Selam dostlar, zamanı geldi. Bugün 2021 Dust 2 trade up yapacağız. Hedefimiz AK Gold Arabesk.
Wanna save yourself, save yourself. I think it's best you run away. I won't let you finish. When you came for me, you played yourself. You scream for help. It's a shame that nobody will hear it.
Bu trade bizim için çok ama çok önemli dostlar. Size kısaca planımdan bahsedeyim. Elimde 6 tane endüstri sınıfı, 2 tane askeri sınıf ve bir adet sınırlı sınıf 2021 Dust 2 skin'i var. Her zaman olduğu gibi endüstri sınıfından başlayacağız ve adım adım ilerlemeye çalışacağız. Şunu baştan söyleyeyim dostlar. Bugün sonuç ne olursa olsun AK Gold Arabesque trade'ini deneyeceğiz. Eğer tüm trade'lerin sonunda gizli sınıf bir skin elde edemezsek satın alıp denemeyi düşünüyorum. Kafaya koydum. O gün bugün. Gerçekten heyecanlıyım dostlar. O zaman hazırsanız trade'lere geçelim. İlk olarak endüstri sınıfından askeri sınıfa yükselteceğiz. Bu trade'de 2 adet 2021 Dust 2, 8 adet Train skin'i kullanacağız. Yaklaşık olarak %67'ye 33 bir şansımız olacak. Umarım güzel bir başlangıç yaparız dostlar. Hadi bakalım. Evet, Sawed-Off'la başladık. Neyse, tadımız kaçmasın. Hız kesmeden ikinciyi gönderelim. Abi, maalesef yine olmadı. Son şansımız dostlar. Ve yine bir Deagle. Evet, bugün pek şanslı değiliz gibi dostlar. Burayı 3'te 0'la kapattık. Elimizdekilerle bir üst sınıfa devam ediyoruz. Bu trade up'ta askeri sınıftan sınırlı sınıfa deneyeceğiz dostlar. Bir adet 2021 Dust 2, 9 adet Train skin'i kullanacağız. Train koleksiyonunda bir üst sınıfta sadece tek bir skin bulunduğu için şansımızı arttırmış olacağız. Train koleksiyonundaki o malum skin'i biliyorsunuz. Umarım karşımıza çıkmaz. Yaklaşık olarak %75'e 25 bir şansımız olacak. Sevdiğimiz oranlar. Bunu alalım ve hedefimize adım adım ilerleyelim dostlar. Hadi bakalım. 3, 2, 1, gönderdim. Ah be, maalesef yine bu Tec 9. Tadımız kaçıyor gibi dostlar. Son şansımız. 3, 2, 1, Dust 2. Abi git git git. Galiba bu trade için yanlış günü seçtik dostlar. Bugün pek şanslı değiliz. Bunu kırmamız lazım. Modumuzu düşürmeden bir üst sınıfa geçelim. Gerçekten böyle bir gidişat beklemiyordum. Yapacak bir şey yok. Elimizdekilerle devam edeceğiz. Elimde şöyle bir güzellik var. İnsan buna da kıyamıyor ama bir yola çıktık artık dostlar. Bu trade'de bir adet 2021 Dust 2, 9 adet eski Dust 2 skin'i kullanacağız. Yaklaşık olarak %82'ye 18 bir şansımız olacak. Gold Arabesque deneyebilmek için bunu başarmamız lazım dostlar. Yüzdük yüzdük kuyruğuna geldik. Buradan bir UMP Fade istiyorum. Hadi bakalım.
3, 2, 1, Dust 2. Abi işte bu be, işte bu ya. Yaptık be dostlar. SSG Dead Strike. Abi çok iyi oldu. Sırada Gold Arabesque var. Filler skinleri toplayıp bir bardakta su içip geliyorum. Videoyu güzel bir haberle bölüyorum dostlar. Elimde gördüğünüz bu güzelliği çekilişle sizlerden birine veriyoruz. 5000 aboneye ulaştığımızda bıçak çekilişi başlayacak. Daha iyi içerikler ve daha güzel çekilişler yapabilmemiz için abone olmayı unutmayın. Geldim dostlar. Tam tamına 220 dolar tuttu. Bu trade'de çıkardığımız SSG'nin yanında 9 adet silah kasası 3 skin'i kullanacağız. Bu koleksiyonu tercih etmemin sebebi bir üst sınıfta yalnızca tek bir skin bulunması. Bu sayede %90'a %10 bir şansımız olacak. Fiyatları Steam'e göre hesapladığı için 700 dolar görünüyor. Bildiğiniz gibi normalde biz de Steam fiyatları üzerinden hesaplıyoruz. Ancak bu seviyede trade'ler için topluluk pazarını kullanmak pek mantıklı değil dostlar. Bu yüzden CS Float fiyatları üzerinden konuşacağım. Bu trade'in bize maliyeti 550 dolar. Buradan bir az aşınmış Gold Arabesque yakalayabilirsek fiyatı tam tamına 2300 dolar. Bugünün kuruyla 78 bin lira. Gerçekten keyfimiz yerine gelir dostlar. Evet, lafı fazla uzatmadan trade'imize geçelim. Bunu başarabiliriz. İnanıyorum. Heyecan bastı dostlar. An itibariyle bu tuşa basmak 550 dolar. Hadi be Valve, güldür yüzümüzü. 3, 2, 1, Gold Arabesque. Bakamayacağım dostlar. Lütfen, lütfen gelmiş olsun. Lütfen. Abi hayır ya. Hayır ya. İnanmıştım be dostlar. Çok inanmıştım be. Gerçekten o gün bugün gibi hissediyordum yani ama sağlık olsun. Maalesef başaramadık. Ulan bir kere de yüzümüz gülsün be. Evet, tadım tuzum kaçtı dostlar. Kar zarar tablomuza geçelim. Bu videoda 2021 Dust 2 koleksiyonunda endüstri sınıfından başladık, adım adım ilerledik ve hedefimiz olan Gold Arabesque Trade Up'ını denedik. Toplamda 14.780 lira bir masrafımız oldu. Çıkanlar 304 lira. Tam tamına 14.476 lira bir zararımız var dostlar. Tabii ki SSG çıktığında bırakıp buradan karla ayrılabilirdik. Ama fırsatım varken Gold Arabesque'i denemek istedim. Sağlık olsun diyelim. Evet, bu videoluk bu kadardı. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Benim için gerçekten heyecanlı bir video oldu. Bu videoya 300 like gelirse AWP Prince için bir yolculuğa çıkacağız dostlar. Gönül isterdi bu videoyu da AK Gold Arabesque'le kapatalım. Ama maalesef olmadı. Sağlık olsun diyoruz. Bakarsınız AWP Prince'i yakalarız. Eninde sonunda şansımız dönecek. Ben buna inanıyorum dostlar. Bir like, bir de abonelik bıraktıysanız ben kaçtım. Biraz kendimi dinlemek istiyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere.